Hakan,
Evet şef.
direkt soruyorum.
Buyurun.
Dokunulmazlık alsan tekrar yemeklere bakmaksızın Nigar'ı eleme potasına gönderir misin?
Ee, işin ortasında aslında benim çok çok yükselmemin birkaç sebebi daha var. Bir telefonunuza bir an mesaj gelebiliyor. Böyle durumlar olabiliyor. Ee, bunlar beni her seferinde daha çok körüklüyor. Ee, yangına ateş, yani yangına benzinle gitmek gibi bir durum aslında. Onun dışında işte senin yaşına veriyorum bu yaptıklarını gibi söylemler bence çok hoş söylemler değil. Halbuki çıkıp bir yarım ağız yerine tam ağız bir özür dilese, arkadaşlar ben böyle bir hata yaptım, İşte bunu yapmamam gerekiyordu, böyleydi, şöyleydi. Ee, biz hepimiz yetişkin insanlarız, bunu anlayışla karşılarız ki bunu yapan kişiler Eda, Şirin ve e, Ezgi yaptılar. Sonuç olarak maruz gördük. Her insan hataya düşebilir. Ama bunlar üst üste katlana katlana işte programda bir şeyler söyle, yaşın şöyle, mesajlar bilmem neler falan filan. Bunlar ister istemez beni körükleyen şeyler. Ee, bir daha alırsam gönderir miyim? Evet. Açık ve net söylüyorum.
Evet, ne diye yani mesaj, nasıl bir mesaj geldi?
Şefim işte ben seni unutmayacağım minvalinde bu tarz mesajlar geldi. Yani onlar gelince de insan e, kendini tutamıyor açıkçası. E, çok doğru söylemler olduğunu düşünmüyorum. Sonuç, sonuç olarak burası bir yarışma. E, yani hata olabilir. İnsanlar özür dilemeyi bilmeli bence yani bu kadar basit. E, ben başından beri doğruyu savunuyorum. Yanlış yaptığım herhangi bir şey olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Ee, yani bu kadar üstesine gitmek istemezdim bu işin gerçekten. Çünkü bir yerden sonra ne kadar haklı olsanız da sizin canınız sıkılıyor günün sonunda. Ama maalesef ki böyle durum. Ee, bir daha dokunulmazlık aldığımda yollar mıyım? Açık ve net şekilde söylüyorum, evet.
Nigar.
Yani şöyle bir şey şefim, e, bunu ben de kontrol edebilecek durumda değilim. Sonuçta ben de burada bir yarışmadayım. E, program yayınlanıyor. Sonuçta burada söylenen şeyler kişiselliğe dönüyor. Ben sizden de herkesten kaç kere özür diledim sonuçta. Yapılmış olan bir hata var. Arkadaşlarımdan da sizlerden de özür diliyorum diye kaç kere bunu söyledim. Hakan bu özrü asla kabul etmek istemiyor. Kişisel oynadığı için ben e, eşim bunu izliyor tabii, çocuklar izliyor, ağlıyorlar. Ağlayınca eşim sonra sinirlenince de gece mesaj atıyor. Sonra kızım bunu elinden almak istiyor. Diyor ki sen benim kızlarımı ağlattın, e, ben de seni unutmayacağım yazıyor. Çok içlenmiş, o kadar üzülmüş ki yani neden böyle bir şeye maruz kalıyorum?
Ya benim annem, babam, kardeşim yok gibi konuşuyorsun ya.
Onu e, kabul edemiyor. Yani neden diyor, ne derdiniz var? Hiçbir şey yok, anlat, anlatıyorum bir şey, neden seninle uğraşıyor diyor. Bilsem dedim neden uğraştığını anlatacağım. Çünkü ben de bilmiyorum neden bana bu kadar takıldığını.
Ee, şimdi şöyle bir durum var. Bu yarışmada yapılan her şey bu yarışmada kalmalı.
Evet.
Yani biz buna çok özen gösteriyoruz. Yıllardır özen gösteriyoruz. Hiçbir şeyin burada kişiselleşmemesi gerekir. Sonuçta e, bizim buradaki herhangi bir yarışmacımıza, bu sen dahi olsan, dışarıdan, aileden, ondan, bundan gelecek bir şeyi biz kabul etmeyiz.
Haklısınız.
Dolayısıyla burası bir yarışma programı.
E, bu yarışma programında yarışma programının kuralları içerisinde herkesin hareket etmesi gerekiyor.
Tabii ki siz de haklısınız ama benim bu kontrol edebileceğim durum değildi. Benim de bilgim yoktu. Daha sonra bilgim oldu bundan. Sonra e, kızım onu silmeye çalışmış ama şifresini açamadığı için silememiş mesajını. Neden böyle bir şey yaptığına ona da yani biz aramızda konuştuk da bunu tabii ki benim benim dışımda gelişen bir durum bu. İzlediği program sonrası gecenin bir yarısı.
Program, programda yaptığım peki Mehmet Şef'in seni uyardığı. Ben seninle dışarıda görüşeceğim deyip kafa sallamaların.
Biz şimdi bir takım oyunu oynayacağız ve ben bunu seninle kes- kesinlikle dışarıda kişisel kişisel olarak bakıyorum bu duruma ve ben bunu burada bırakmıyorum, dışarıda seninle görüşeceğim.
Evet, biz de oynayacağız. Yok e, sen çünkü...
Ben ama dışarıda konuşuruz anlamında söyledim. Ben seni dışarıda niye, ben o şeyde bir insan mıyım? Bir, ben hayatım belli, çevrem belli, duruşum belli, bunca senedir ben e, belli bir semtte yaşıyorum.
Ya abla Mehmet Şef de öyle anladı. Şimdi hani bunu...
Herkes beni tanıyor ki beni bilirler. Asla böyle bir şey için seninle o diyaloğa bile girmem. Burada konuşulmasını istemediğim için arkada konuşuruz manasında söylemiştim. O yanlış anlaşıldı sadece.
Ya biz bunu uyarmış olalım arkadaşlar. Siz de yani bunu zaten yani zamanı geldiğinde ailenizle görüşüyorsunuz, konuşuyorsunuz.
E tabii ki.
Ya bunları biz kesinlikle istemeyiz.
Yok zaten ben söyledim eşime de bir daha böyle bir şeye asla karışmayacak şef.
Hangi yarışmacımız olursa olsun bütün herkese söylüyoruz. Biz bu konuları kesinlikle tasvip etmeyiz ee, ve bir daha da olmasını istemeyiz.
Yok tabii ki böyle bir şey olmayacak. Yani bu benim müdahale edemediğim bir durumdu. Müdahale ettim ama geç oldu tabii ki ettikten sonra. Yapacak bir şey olmadı ondan sonra şefim.
Hakan zaten e, bizden de bütün yarışmacılardan da özür diledi. Yani ben iki, iki sefer duydum. Şu anda da diledi zaten.
Evet.
Yani bunda on bir kere falan özür diledi. Artık bunun da e, tabii ki senin şahsi e, yemekle alakalı takım içerisinde olan oyunlardan dolayı istediğini gönderebilirsin. Hem herkesten hem bizlerden özür diledi. Ya bence bunu temcit pilavı gibi çevirmenin bir anlamı yok. Diğer konuyla ilgili zaten Nigar'a söyledik. O da zaten gerekli yerlere uyarı yapmış. Bence bu saatten sonra herkes yemeğini yapsın ve yarışmaya odaklansın.
Hakan, başka bir konuya geçelim.
Şefim.
Enteresan, bugün istatistiklere bakarken şuna dikkat ettim.
Evet.
Ee, tüm tabaklarda biraz yükseliyorsun ama yardımlı tabak yaptığında performansın çok iyi. Yani biriyle tabak paylaştığında birinci sıradasın. En başarılı yarışmacısın. Yani on kere biriyle tabak yapmışsın, yedisi geçmiş, üçü kalmış. Diye ama acaba bu konuda iyi misin demek bu? Yani yardımlı tabak yaptığında nasıl bu kadar daha başarılı olabiliyorsun?
Şefim şöyle, e, ben bunu hemen açıklayayım. E, ben takım çalışmasına çok açık bir insanım. E, bundan önce hep e, bir restoranda olsun, otellerde olsun hep bir takımla birlikte çalıştım. E, yani yeri geliyor yöneticilik yaptım, komilik de yaptım. Hep bir takımın bir parçası oldum aslında. E, insanları iyi anlayabildiğimi düşünüyorum. Yani hep şöyle bir, bu, bu söz aşikar bir söz. Bir elin nesi var, iki elin sesi var yani. Bu çok açık bir şekilde net yani. E, tek aldığım yemekler evet, e, ortalamam biraz kötü. E, ama bunu da düzelteceğim. E, çünkü bunu da düzeltmem gerekiyor. E,
En çok kimle çalışmayı seviyorsun burada?
şefim en çok burada ya Muratcan ve Onur'la çalışmayı seviyorum gerçekten şefim. Yani ikisiyle de anlaşabiliyoruz, güzel diyalog kuruyoruz. Diyaloğa açık insanlarla gerçekten güzel çalışabiliyorum. Ee, onun dışında Emre yine keza öyle, Kerem öyle, Kaan abi öyle. Yani çoğuyla düzgünce çalışabiliyorum şefim. Şefim onun dışında bir şey eklemek istiyorum.
Tabii.
Lütfen.
Ee, ben Nevzat hakkında birkaç kelime söylemek istiyorum.
Seviniriz.
Ee, Nevzat gitti aramızdan, biraz üzüldük tabii haliyle. Ee, yolu şansı bahtı açık olsun. Ee, Nevzat güzel bir kardeşimizdi. Yani evde bizim eğlencemizdi. Ben en çok belki de onunla muhabbet ediyordum. Ee, anaların maşallah, kızların, kızların inşallahıydı. Ee, biraz çapkındı. <laughs> Severdi o vardalığı. Ee, iyi bir arkadaşımızdı.
Hiç de öyle bir çocuğa benzemiyor arkadaş.
Nasıl benzemiyor? Şiir okudu burada ya. Kaç kişi gelip burada şiir okudu?
Aşık şefim nasıl ya?
Duygusal, melankolik,
Aşık.
Aşık aşık.
aşık bir çocuk yani.
Biliyoruz.
İyi abi. Akın.
Efendim şefim.
Çok geliyorsun eleme potasına. Artık bir şeyleri toparlaman lazım. Orada morali bozuluyor diye konuşmuyoruz. Burada bilmem ne diye konuşmuyoruz. Toparlaman lazım. Eleme potasına en çok gelen yarışmacılardan birisin. Var mı plan değişikliği? Şöyle bir şeyler düşündün mü? Ben bu eleme potasına neye çok gidiyorum? Sen eleme potasına hep haklı olarak mı gidiyorsun?
Şefim haklı olduğumuz zaman da var, haksız olduğumuz zaman da var. Ee, gittik yine eleme potasına, alnımızın akıyla çıktık. Zorlu bir tabaktı. Ee, elimden gelen her şeyi yaptım. Pes etmedim tekrardan. Yine yaptım.